Sadreddin Konevi ve elbette ışığıyla sadece Konya ve Anadolu'yu değil dünyayı aydınlatan Hazreti Mevlana gibi Allah dostu alimleriyle gönüllerin başkenti Konya'da sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, Ahmet Hamdi Tanpınar Konya için şu ifadeleri kullanıyor. Bir başkent daima başkenttir. Ne kadar susturulursa susturulsun diye konuşur. Bizler de bugün Konya'nın sesine kulak vermeye geldik. Sesine ses katmaya geldik. Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, il başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızla beraber şehrimizin önde gelen siyasetçileriyle bir araya geldik. İl Koordinasyon Kurulu toplantısını gerçekleştirerek Konya'nın ihtiyaçlarını ve neler yapılabileceğini masaya yatırdık. Başkaları pamuk ipliğine bağlı ilkesiz ittifaklar kurup ülkenin hayrına olan yatırımları baltalarken bizler Türkiye yüzyılını inşa edecek adımlar atmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geçen 21 yıl siyasi istikrar dönemi ülkemiz için çok büyük bir kazanım olmuştur. Belki genç olanlar bilmeyebilir ama yaşı yetenler siyasi istikrarsızlığın kaybettirdiklerini çok iyi bilirler. Terör, savunma sanayinde yerlilik ve millilik, enerji ve ulaşım altyapısı gibi Türkiye'nin önündeki 30-40 yıl bekleyen sorunları fiilen çözdük. Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi ve 1915 Çanakkale Köprüleri, İzmir İstanbul, Ankara Niğde ve Kuzey Marmara Otoyolları gibi dev projeleri birbiri ardına hayata geçirdik. 2003 öncesinde 6100 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 29.000 kilometrenin üzerine çıkardık. 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 3633 kilometreye yükselttik. 311 kilometre olan köprü uzunluğumuzu 758 kilometreye, 50 kilometre olan tünel uzunluğumuzu da 723 kilometreye çıkardık.
Ülkemizi Avrupa'da 6. dünyada 8. yüksek hızlı tren işletmecisi ülke konumuna yükselttik. 10.959 kilometre olan demiryolu ağımızı 2250 kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere 14.000 kilometreye yükselttik. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattını açarak Asya'dan Avrupa'ya kesintisiz demiryolu bağlantısını sağladık. İç hat uçuş sayımızı 26'dan 57'ye, dış hat nokta sayımızı 342'ye yükselttik. 149 olan liman sayımızı 217'ye, 37 olan tersane sayımızı da 84'e yükselttik. Kıymetli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Konya'mızın ulaşım ve iletişim altyapısı için 72 milyar liralık yatırım yaptık. Konya'nın bölünmüş yol uzunluğunu 167 kilometreden alıp 1272 kilometreye ulaştırdık. 614 kilometre tek yol iyileştirmesini de ayrıca yaptık. Eğis'te Hadimi Viyadüğü ile ülkemizin en yüksek ayaklı ve en uzun dengeli konsol köprüsünü inşa ederek hizmete sunduk. Bu projeyle Akdeniz bölgesi ile İç Anadolu bölgesini kesintisiz bir şekilde birbirine bağlayarak Toroslara adeta, adeta bir mühür vurduk. Çalışmalarımızı burada da bırakmadık. Şu anda devam eden 12 ayrı karayolu projesinin bedeli yaklaşık 16,5 milyar lira. Gün içinde bu projelerin en önemlilerinden biri olan Konya Çevre Yolu'nda çalışmalarımızı da yerinde inceleyeceğiz. 122 kilometrelik Konya Çevre Yolu'nun 3 gidiş, 3 geliş, 6 şeritlik bölümünü bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol olarak 3 kesim halinde projelendirdik. Konya Karaman ve Konya Ereğli yolları arasındaki bağlantıyı 22 kilometrelik kesimi 2020 yılında trafiğe açtık. Çalışmaları devam eden 46 kilometrelik ikinci kesim ise Konya Ereğli, Konya Aksaray, Konya Ankara ve Konya Afyon yolları arasında bağlantıyı sağlayacaktır. Bugüne kadar 21 kilometrelik Ankara yolu köprülü kavşağını ve Aksaray yolu köprülü kavşağı arasını tamamladık. Bu yıl içerisinde 8 kilometrelik kesimin yanı sıra 2 adet tek köprünün tamamlanmasını hedefliyoruz.
2024 yılı sonuna kadar da ikinci kısmın tamamını bitirerek trafiğe inşallah açacağız. 54 kilometrelik üçüncü kesim çalışmalarını da yatırım programına alma işlemlerini başlattık. Yatırım programını aldıktan sonra inşallah buraları da planlayarak yapacağız. Konya'nın demiryolu ağının güçlenmesi için çok önemli yatırımları gerçekleştirdik. Ankara-Konya ve Konya-Karaman hızlı tren hatlarını açtık. Kayacık Lojistik Merkezi ile Konya'yı çok önemli bir lojistik üs haline getirdik. Konya Ray projesini başlattık. Bu projeyle Türkiye yüzyılı için doğru adımlar diyerek bir kez daha Konyalı kardeşlerimizin huzurlarındayız. 45.9 kilometre uzunluğundaki projemiz ile Konya Tren Garı, kent merkezi, OSB'ler, havaalanı, lojistik merkez ve Pınarbaşı arasında hem hızlı ve ekonomik toplu taşıma hizmeti vereceğiz, hem de yük taşımacılığını geliştireceğiz. Projeyi 3 ayrı etap halinde inşa edeceğiz. 28 Nisan'da yer teslimini yaptığımız projemizin birinci etapı olan 17.4 kilometrelik Konya Gar Kayacık Lojistik Merkezi arasına yeni bir hat daha ilave ederek toplam hat sayısını 4'e çıkaracağız. İki hattan yüksek hızlı tren, iki hattan banliyö ve konvansiyonel hat işletmeciliği yapacağız. 13 peronun bulunduğu banliyö sistemi sanayi bölgesine de hizmet edecektir. Böylece mesai giriş çıkışı saatlerinde yaşanılan trafik yoğunluğunu azaltacağız. Bir saat süren seyahat süresini 30 dakikaya indireceğiz. Havalimanından şehir merkezine ve yüksek hızlı trene bağlantı sağlayacağız. Ayrıca zamanla sanayi bölgelerine kılçık hatlar planlayarak sanayi yüklerini lojistik merkeze daha rahat bir şekilde taşıyabileceğiz. Sözlerimi noktalarken son bir şey daha değinmek istiyorum. Bugün 20 bine yakın vatandaşımızın hayatını kaybettiği 17 Ağustos Büyük Marmara depreminin yıl dönümündeyiz. Üzerinden 24 yıl geçti ama kaybettiklerimizin acı izleri hala yüreklerimizde. Maalesef 6 Şubat'ta da 11 ilimizde büyük yıkıma neden olan iki büyük deprem ile dünyada eşi benzeri görülmemiş bir felaket ile karşı karşıya kaldık. Yüce Allah'tan yaşanan tüm depremlerde hayatını kaybedenlere rahmet diliyor. Bir daha böyle acılar yaşatmamasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Hükümet olarak depremin ilk gününden itibaren bölgedeydik ve her geçen gün daha da güçlenerek çalışmalarımızı titizlikle sürdürdük. Hükümetimizin önceliğinde deprem bölgesindeki yaraları süratle sarmak bizim görevimiz. Bu amaçla 11 ilimizde çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Ama artık şu anda şu da bir gerçek ki hepimiz doğal afetler konusunda çok daha bilinçli olmalıyız. Son yıllarda yaşanan iklim değişikliği nedeniyle artık çok daha büyük boyutlarda sel ve orman yangınlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu nedenle ülkemizi tüm afetlere hazırlıklı, afetlere dirençli, afetleri en az kayıpla atlatan, afetler sonrasında da hızla hızla toparlanan bir ülke haline getirmek için çalışıyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bütün ulaşım modları ve haberleşmedeki altyapılarımızı bu yaklaşımla yapıyor ve mevcutları da buna göre iyileştiriyoruz. Çalışmalarımızın her bir adımını günü kurtarmak yerine geleceği güvenle inşa etmek bilinciyle attık, atmaya da devam edeceğiz. Deprem kapımızı çalmadan hemen her alanda hazırlıklı olmamız gerektiğinin farkındayız. Bu noktada da Ulusal Deprem Stratejisi ve Eylem Planı ile depreme hazırlıklı olmak için gerekli politikaları tespit ettik. Her kuruma büyük görevler ve sorumluluklar düşüyor. Bakanlığımıza bağlı kurumlarımız tarafından bu konuda gerçekleştirilen etkinlik ve çalıştaylarla bu konuyu her daim taze tutuyor ve gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 21 yılda neyin sözünü verdiysek yaptık. 100 yılda gerçek olabilecek projeleri başarıyla tamamladık. Bunu da başaracağımıza canı gönülden inanıyorum. Geçmişte yaptıklarımızdan gelen güvenle Türkiye yüzyılının üzerinden yükseleceği büyük bir güçle Türkiye'yi yeniden inşa ediyoruz. Aziz milletimizin bize her zaman güvendi ve milletimizin bize güveni en büyük gücümüz oldu. Biz de işte bu güvenden aldığımız güçle milletimize umut olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi tamamlamadan önce şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Konya'daki yaptığımız bütün yatırımlar, özellikle raylı sistemler konusunda Büyükşehir Belediye'mizle güzel bir işbirliğimiz var. Yine biraz önce bahsettiğim deprem felaketinde başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilçe belediyelerimiz gerçekten büyük yük yüklenmişlerdir, emek sarf etmişlerdir. Ben sizlerin huzurunda kendilerine özellikle teşekkür ediyorum.
Ve konuşmamı bitirirken yolumuzun, bahtımızın açık olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.